Bir okul partisi sonrası gece saat üç civarı Uber'le eve dönüyorduk. O zamanlar yirmili yaşlarımdaydım. Yanımda arkadaşlarım vardı ve hepimiz biraz çakır keyiftik. Şoför bizi Kaliforniya'da Sunol denen tekinsiz bir yoldan götürüyordu. Açıkçası hepimiz bu yolun ne kadar kötü bir üne sahip olduğunu biliyorduk ama o saatte ve o haldeyken kimin umurundaydı ki? Tek isteğimiz bir an önce evlerimize varmaktı. Bir süre sonra şoför yolun sonundaki bir virajda durup arabaya bir kızı aldı. Kız arka koltuğa tam yanımıza oturdu ve adının Mary olduğunu söyledi. Üzerindeki elbiseyi görünce hepimiz şaşkına döndük. Bembeyaz bir gelinlik giyiyordu. Düğün gecesi kocasının onu terk ettiğini ve saatlerdir yolda bir araç aradığını anlattı. Ona tekrar dikkatle baktığımda kanımın donduğunu hissettim. Çünkü kız kanlı gözyaşları döküyordu. Hemen yanımdaki en yakın arkadaşım Dominik'e eğilip fısıldayarak Kanlı Meri efsanesini anlattım. Bu yolun hikayesinin bu olduğunu ve yanımızdaki kızın o hayalet olabileceğini söyledim. Cümlemi bitirir bitirmez kız arabanın dikiz aynasından kocaman bembeyaz gözleriyle bana baktı ve "Benden mi bahsediyorsunuz diye diye sordu. O an kalbim duracak gibi oldu. Paniğe kapılıp şoföre kenara çekmesini söyledik ama o bizi varış noktamıza bırakması gerektiğini söyleyerek reddetti. İşte tam o sırada Mary birdenbire hepimizin ismini tek tek fısıldamaya başladı. Arabadaki bir arkadaşımız korkudan ağlamaya başladı. Bu çok korkunçtu çünkü hiçbirimiz ona isimlerimizi söylememiştik. Arabada ben hariç herkes ağlıyordu. O on dakika sanki sonsuza kadar sürecekmiş gibi geldi. Nihayet gün ağarmaya başladığında hepimiz arka koltukta kimsenin olmadığını fark ettik. O, gecenin hayaletiydi ve gün doğunca ortadan kaybolmuştu. Ertesi sabah duş alırken o gece olanları tekrar hatırladım. Duştan çıkıp banyodaki aynaya baktığımda ise gördüğüm şeyle dona kaldım. Omzumda kıpkırmızı beş parmak izi vardı.